Mutlu günler değerli izleyenler. Bir Yereli Yönetenler'de daha birlikteyiz. Yereli Yönetenlerin bugünkü adresi Kadıköy ve stüdyo konuğumuz AK Parti Kadıköy Belediye Başkan Adayı Avukat Hurşit Yıldırım. Hurşit Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Büyük bir yere adaysınız. Kadıköy İstanbul'un en önemli noktalarından biri bu yarışta. Ama önce sizi tanıyarak başlayalım. Avukat Hurşit Yıldırım kimdir?
Evet. Ben size ve seyircilerimize iyi pazarlar diliyorum, iyi tatiller diliyorum. Avukat Hurşit Yıldırım, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Yozgat'ta doğan, e, ilk ve orta öğretimini memleketinde tamamlayan, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu olan, e, yirmi yıldır da Kadıköy'de avukatlık yapan bir kişidir. Siyasi yaşamına da AK Parti'de başlamış. AK Parti'nin Kadıköy Gençlik Kolları ilçe başkanlığı yapmış. Akabinde e, ilçe başkan yardımcılıkları yapmış. Daha sonra e, Kadıköy'de beş yıl yerel yönetim tecrübesi kazanmış, belediye meclis üyeliği görevinde bulunmuş. Sonra e, il yönetim kurulu üyeliği bulunmuş. üç yıldır da AK Parti Kadıköy İlçe Başkanlığı görevini fiilen sürdürmüş. Şu anda da AK Parti'nin Kadıköy Belediye Başkanı adayı olan bir kişidir. E, evli ve üç çocuk babasıdır. E, Kadıköy'de biz e, yerel yönetimdeki vizyonumuza, projelerimize Kadıköy'e hizmet etmeye şu an amadeyiz.
Yerel yönetim tecrübesi olan birinin, geçmişten bugüne böyle bir tecrübesi olan birinin bugün belediye başkanlığı adayı olmasında ne gibi avantajlar söz konusu oluyor?
Şu belediye tabi yönetmek için bir hukuki mevzuatı alt tabanınız olması lazım. Ayrıca fiili uygulamayı bilmeniz lazım. Fasıllar arası aktarmaları bilmeniz lazım. Kent yönetimi ve kenti de çok iyi bilmeniz lazım. Biz e, şu an aday olmayacak e, Selami Öztürk Başkanımızla beş yıl beraber çalıştık. Ben burada hukuk komisyonunda, denetim komisyonunda, plan bütçe komisyonunda çok önemli görevler aldım. Dolayısıyla buradaki tecrübemizi herhangi bir tecrübe edinmeye gerek kalmaksızın doğrudan belediye yöneteceğiz. Bizim dışımızda birisi kazandığı takdirde böyle bir tecrübesi olmadığından bunları öğrenmesi için, bilmesi için en az iki üç yıllık bir süre geçmiş olacak. Bu bizim için bir avantaj olduğunu düşünüyoruz.
Yani işi iş üstünde, iş sırasında değil, zaten öncesinde tecrübe ederek geldi.
Tabii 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 tabii. Hem alaylı hem mektepli derler ya. Hem alaylı hem mektepli, işi bilen, işi fiilen uygulayan, Kadıköy'ün yönlerini bilen bir aday olmanın avantajını kullanacağız otuz Mart'tan sonra.
Hı hı. Tabii sizin bu arada pek çok projeniz var. Her projenize de ayrı ayrı güveniyorsunuz, bunu biliyoruz.
Evet.
İmar projelerinden başlayalım istiyorum. İmara dair ne gibi projeleriniz var?
Bizim Kadıköy'de yirmi beş yıldır Cumhuriyet Halk Partisi Kadıköy yönetiyor.
yirmi beş yılda Kadıköy'de mega hiçbir hizmeti yok. Biz bunlarla ilgili yirmi beş artı bir proje hazırladık. Bunlardan bir tanesi de imar. Bizim Kadıköy'ümüzde benim kendi oturduğum bina dahil olmak üzere binaların pek çoğu yaşlı. Benim kendi binam altmış yıllık. Bir tadilat yapayım dedim. Elime deniz kabukları geldi. Korktum, geri kapattım. Yıkılır, üstümüze kalır diye geri kapattım. Kadıköy'ün tamamı böyle. Binalar çürüdü. Altından rem, nem ve rutubet geliyor. Ve binalarımızın yüzde doksanı da acilen yenilenmesi gerekiyor. doksan yedi yılındaki deprem yönetmenine göre yapılmamış. Acilen, Allah vermesin bir depremde Kadıköy'de değil depremde can kurtarmak, Kadıköy'e girmek mümkün olmayacak. Sokaklarımız dar, binalarımız eski. Biz üç yıldır ilçe başkanlığı yapıyorum. İlçe başkanı olduğum günden itibaren bir gölge belediyecilik oluşturduk kendi bünyemize, yerel yönetim birim başkanlığında. Burada planlarımızın hepsini oturttuk. Başlarında işte yüksek mimarlar, yüksek mühendis arkadaşlarımız ki bu arkadaşlarımı da ben meclise yazdım. Şu anda onları da meclise taşıyacağım. Yani sıfırdan başlamayacak hiç kimse. İmar planında Kadıköy Belediyesi emsal artırımını e, ada bazlı değil, e, parsel bazlı uygulamaya çalıştı. Parsel bazlı yapmak demek kenti mahvetmek demek. Zaten bir yoğunluk var. Biz Kadıköy'ün yüz elli yıllık, iki yüz yıllık bir planını oluşturduk. Kadıköy'de eğer mega bir imar planı yapıyorsak bu planı çok sağlam ve zeminlerini, e, hukuki yapısını, fizi yapısını oluşturmanız lazım. Biz ada bazlı birleşmeleri emsal alan, teşkil eden emsal artırımı yaparak Kadıköy'de binalarımızın tamamını yenileyeceğiz. Bir. İki. Binalarımızı yenilerken vatandaşımız metrekare kaybolmayacak. Şimdi Kadıköy'deki binalarımızı yenileyemememizin sebebi şu. Benim bir, e, binam yüz on metrekare. Oturduğum yer yüz on metrekare. yüz on metrekare olan yere müteahhit diyor ki tamam ben sizin binanızı yenilerim ama sana yetmiş metrekare veririm. Dolayısıyla benim kırk metrekare kaybım oluyor. Ben bunu ister istemez defans yapıyorum. Vatandaşımın tamamı defans yapıyor. Çünkü biz büyük aileleriz. bir artı birde yaşayamayız. iki artı bir, üç artı birlerimizin korunması lazım. Binalarımızı yenilerken. Dolayısıyla anlaşmaları yapmıyoruz. Yani depremin geldiğini biliyoruz. Deprem kapımızda, buna rağmen defans yapıyoruz. Biz bunu çözmek için ada bazlı, parsel bazlı birleşme esas alan imar planı getiriyoruz. Bu imar planı nerede uyguladık? Biz bu imar planı Fikirtepe'de uyguladık. İki hafta önce ruhsatları verdik, temelleri attık. Dünyanın en zor kentsel dönüşümü olacağı yerde Fikirtepe'de biz bunu çok daha zorunu başardık. Çok daha zorunu.
Yani bu anladığım kadarıyla şu anlama geliyor. Ee, yan yana üç tane apartman düşünelim.
Evet.
Bir tanesini değil, üçü bir arada yıkılacak.
Üçünü, dördünü birleştikçe metrekare kaybolmayacak.
Metrekare kaybı olmayacak.
Birleştikçe kazanacak.
Hı hı.
Şu an Kadıköy'ün emsal oranı iki nokta sıfır yedi. Biz bunu iki otuzdan başlayarak üç emsale kadar artıracağız.
Hı hı.
Bak bu muhteşem bir şey. üç emsale kadar artıracağız. Bu emsale verirken bir, metrekare kaybolmayacak. iki, cebinden ek bir maliyet çıkmayacak. üç, otoparkı mutlak zorunlu tutacağız. Bir kendisi ve bir misafiri için. dört, yeşil alanları artıracağız. beş, Ee, şehrin yol alanlarını ve yaya kaldırımlarını artıracağız. Aynı zamanda koridorlar, yeşil koridor oluşturacağız. Müteahhit anlaştı vatandaşla. Anlaştığı zaman işte e, ben rastgele inşaatı yapamayacak. O adada müteahhitler beraber başlayıp beraber bitirecekler. Kadıköy'ü bir inşaat çöplüğü haline de getirmeyeceğiz.
Bu aslında önemli bir nokta çünkü yol ve kaldırım bir şekilde hallolabiliyor ama yeşil alan dediğiniz şey, yani insanların yaşama alanı, gerçekten adım atabilecekleri, yan yana yürüyebilecekleri, çocuklarıyla birlikte yürüyebilecekleri yeşil alan bugün İstanbul'un her noktasında çok ciddi bir sorun. Bunu da göz önünde bulunduracağınızı söylüyorsunuz.
Biz müteahhit rastgele bina yapamayacak. Vaziyet planını, yerleşim yerini biz belirleyeceğiz. Camımızı açtığımız anda, penceremizi açtığımız anda karşıdaki apartman değil yeşil koridoru göreceğiz. İçerisindeki suni göletlerimizi göreceğiz. Işığı göreceğiz, havayı göreceğiz. Binalar birbirinin ışığını kesmeyecekler. Yerleşim planı dahi biz belirleyeceğiz. Çünkü yüz elli yıllık bir kent yapısı, şehirleşme yapıyoruz. Asıl amaç şu, depremde kaybımız olmasın, can kaybımız olmasın, binalarımız yenilensin, yüz elli yıllık bir kenti dizayn edelim. Binalarımızın sadece kalitesi artmayacak. Aynı zamanda değeri de artacak. Şu anda Kadıköy'de elli yıllık bir bina dört yüz bin T L'dir. Biz binalarımızı yaptığımız anda bu minimum değer en az sekiz yüz bin dokuz yüz bin T L'dir. Yani vatandaşımız emsal artırımı sonucunda cebine bir dört yüz beş yüz bin T L'de bir değer kaybı kalacak. Ama bizim için önemli tabii vatandaşımızın deprem riskini ortadan kaldırmak, modern ve sağlıklı bir şehir oluşturmak temel niyetimiz bu. İmarla ilgili.
Vatandaşın buna yaklaşımı nedir şu anda?
Muhteşem. Muhteşem çünkü vatandaşımıza biz bunu anlattığımız anda, bu projeyi sunduğumuz anda vatandaşın Kadıköy'ün zaten beklentisi bu. Binalar gerçekten çok çürük. Yani binalar acilen yenilenmesi gerekiyor. Çok büyük bir heyecan getirdi Kadıköy'e. Vatandaş da şunu biliyor. Bunu AK Partili yerel yönetim, AK Partili Büyükşehir Belediyesi ve AK Partili merkezi hükümet yapar. Bu desteği sağlar. Bu üçlü koordinasyon mutlaka şart. Biz planı hazırlayacağız. Biz plan detaylarını hazırlayacağız. Büyükşehirimizden geçireceğiz inşallah. Kadıköy'e biz bunu hediye edeceğimiz. Vatandaş da bunu sadece ve sadece Hurşit Yıldırım'ın yapacağını, AK Partili belediyenin yapacağını biliyor ve inanıyor.